Selamün aleyküm arkadaşlar. Uzandım yine ben, biliyor musunuz? Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı geceler. Şu an saat 8.30 falan bizimkiler. Ne yapıyorlar? Çamaşır katlıyorlar arkadaşlar. Ben de birazcık yoruldum dışarıdan. Dışarıdaydık biz akşama kadar. Geç geldik derken vallahi uzandım. Uyuyamadım. Biraz video izledim. Haber izledim. Şu kayıp olan bir bayan var ya, ona baktım. Bir tane izlediğim bir kanal vardı. Onu izledim. Arkadaşlar derken hiç uyumadım. Çay doldurdum. Gelince dışarı çıktım. Bugün neler yaptık arkadaşlar? Bugün neler yaptık? Bugün saat 11 gibi karar, 10.40 gibi karar verdik. Kahvaltı yapmaya gittik dışarıya. Çakırlara dedim ben artık evin içerisinde kahvaltı hazırla hazırla sıkıldım dedim. Bir dışarıya çıkalım dedim. Dışarıda kahvaltı yapalım dedim. Bizimkileri zorla ikna ettim valla. Onlar aman evde yapalım falan filan dediler. Dedim artık yeter, her gün her gün her gün dedim kahvaltı hazırla. Ben dedim artık dedim yeter, yapıp olmayacak öyle. Dedim dışarıda kahvaltı yapmak istiyorum. Ve dışarıya çıktık arkadaşlar. Çakırlara kahvaltıya gittik. Hemen kızımı aradım, oğlumu aradım. Oğlum dedi biz kahvaltıyı yaptık, yapıyoruz. Ama gelelim yine dediler. Tamam dedik. Ondan sonra kızımı aradım. O da dedi anne biz geç kalırız. Geç oldu falan dedi. Acaba yetişir mi Batu dedi. Dedim ara söyle, yetişirse gidelim gelin beraber dedim. Öylelikle herkes geldi. Dilara'ya dedim sen abini ara tekrar ikna et, onlar da gelsin. Onlar da kahvaltı yapıyoruz belki geliriz gelmeyiz dediler. Derken arkadaşlar o geldi. Hep beraber kahvaltıya gittik ama oğlum gibi kahvaltı ettikleri için onlar gelinim Barlas oynattı parkta. Oğlum da işte oturdu bizim yanımızda. Bir iki parça bir şey yemedi bile hiç. Çay içti herhalde. Derken öyle güzel bir gün geçirdik. Kahvaltı yaptık. Ben yolda giderken telefon açtım. İşte dedim hani şu saate kadar yetişmesi lazım. Kahvaltıyı siz hazırlayın. Biz gelince hemen kahvaltımızı yapalım dedim. Öyle kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Arkasından gelinimi kızım bıraktı eve. Biz de oğlumla beraber şeye gittik. Anneme mes almaya gittik çarşıya. Mark Antalya'nın yanına. Anneme mes aldık. Ondan sonra anneme bir tane mont aldık. Ondan sonra anneme bir tane eşarp aldık o mes aldığımız yerden. Oradan Bağrısı dört bir araba vardı, ondan aldık. Ben de şöyle bir tane yüzük aldım arkadaşlar. Böyle tesettür giyim gibi işte haç malzemeleri satan bir yer gibi yerler var şeyde. Mark Antalya yakınlarında bir yerde. Oradan aldık. Yüzüğü beğendim ve aldım. Akik taşı. Hoşuma gitti. Baktım öyle bir şey var. Hemen aldım arkadaşlar.
Anneme de mont aldık LC'den, şeyden, Markantalya'dan. Annem diyor bu beni terletir giymem diyor. Anne dedim hasta olup duruyorsun giyeceksin dedim. Vallahi zorla aldırdım. İnce ceketler olmuyor. Baharlıklı ceketleri var. Kızımın verdiği bir kabağım vardı. Onu da giydi de. O da giydi ama onun kapüşonu yok. O yüzden böyle bildiğim bizim giydiğimiz montlardan bir tane mont aldım. LC'den 1900 2000 TL'ydi. Messi 400 TL. İşte bu 150 TL. Barlas'ın şeyi 180'e düştü. Arabayı. Bu kadar. Onları aldık. İndirim yaptı yani. Eşarbı da bayağı indirim yaptı. Hepsini 1000 TL'ye verdi bize. Neyse oradan hemen hızlı bir şekilde aldık. Barlas'ı da götürmüştük. Döndük. Gelirken babası Barlas'a bir şey aldı. Dondurma istedi. Dondurma falan aldı. Sonra onların eve gittik kahve içmeye diye. Gelinim baktım yemek hazırlıyor. Biz nohut varmış buz dolapta. Nohut yapıyormuş. Kahve yaptı bize, hemen bir kahve içtik. O arada yemekler hazır oldu. Yemeğimizi de koyduk. Yedik. Sonra evimize geldik arkadaşlar. Biraz oturduk, sohbet ettik falan. Oğlum da işte sürücü ve ehliyeti aldıktan sonra kamyon ehliyeti alıyor şu anda. Onunla ilgili konuştuk, sohbet ettik falan derken eve geldik sonunda. Onlar işte bir hafta içinde falan taşınacaklar şeye. Yani tam da yeri de belli değil de bir yere taşınacaklar arkadaşlar girdiği işe. Alanya'ya gidecekler. İşte duygulandım. Neyse orada yemeklerimizi yedik, eve geldik. Biraz Parla'yı sevdik. Barlas işte dondurmalarını yedi falan derken eve geldik. Gelirken kahve, çay alınacaktı. Onları aldık. Bir içecek almış eşim onları. Miray ikisi girdiler, aldılar. Eve geldik. Evde hemen suyu açtım ben. Eşim bir işi vardı. Bir arkadaşı gelecekti. Ev satışı ile ilgili. Aşağı indi. Gelince kahvemizi yaptı. O arada zaten kardeşim aradı. Ben çay doldurdum. Çay içtim balkonda. Kız kardeşimle konuştuk anneme. Ne yapıyor, ne ediyor falan diye sordu. Şubat tatilinde buraya mı geleceksiniz dedim. Peki biraz gelmeyi düşünüyoruz ama dedim. Bakalım nasip kısmet dedim.
İşte o da emekli olacağım, bu sene geleceğim ben dedi. Bu sene seneye gelecek kardeşim, burada kalmayı planlıyor yani ev kiralayıp eşi daha orada özel ders falan veriyormuş. Ben oraya gideceğim, o buraya gelecek öyle dedi. Bir sene öyle idare edeceğiz, sonra o da gelecek dedi. Ev satacaklar, gelecekler, buradan ev alacaklar arkadaşlar. Şimdi kiraya gireceğim dedi kardeşim. Ondan sonra ya da satmayız, orada kalır, buradan alırız sonra yenisini dedi. Kızım arıyor şu anda. <laughs> Şu an 6 dakika oldu. Arayacağım şimdi biraz sonra. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Bugünümüz böyle geçti bu pazarımız. Ailece bir aradaydık. Tabii Rana Isparta'da şu anda sınavları var. Neyse bugün konumuz evde tartışma olduktan sonra evdeki enerjiyi temizlemek arkadaşlar. Diyelim ki evde tartışma oldu. Bazen oluyor, insanlık hali tabii ki. O tartışmadan dolayı evin içerisinde böyle bir kötü bir hava oluyor arkadaşlar. Negatif, kötü enerji oluyor evde tartışmadan sonra. Onun için yapılması gerekenler neler arkadaşlar? Ona baktım ben, yapay zekaya sordum. Evi havalandırmalı, 15 dakika falan eve camları kapıları açıp havalandırmak gerekiyormuş. Birincisi bu. İkincisi dün yapmıştım ben sirkeli tuzlu su. Ondan yine hemen o güne özel sirke, tuz, sirke, su. Ya da su koymayacaksın. Hemen onu öyle camın önüne koyacaksın. Ertesi gün onu hemen bir gün o şeyi alsın, evdeki kötü enerjiyi alsın diyecek misin, koyacak mısın? Onu ertesi gün dışarıya dökecek misin arkadaşlar? İkincisi bu. Hani ben koyuyorum da bekliyor benimki bir hafta falan öyle geçiyor. Bazen daha uzun süre bekliyor arkadaşlar. Bu işte o tartışmayla ilgili olan şey, tartışma, evdeki tartışma havasını, kötü enerjiyi temizlesin diye öyle bir şey yapacak mısın? Akşam yani diyelim ki bugün koydun, yarın onu dökecek misin? Kötü enerjiyi alacakmış evdeki tartışma enerjisini. Üçüncüsü arkadaşlar işte evde dua açacak mısın? Evde o dua, ses, ayet okuyacaksın, dua okuyacaksın ya da TV'den açacaksın. Eve dinleteceksin ki o kötü enerjiyi temizlesin diye. Üçüncüsü bu arkadaşlar. Dördüncüsü ise eşiklerde olurmuş bu enerji geçişleri. Onun için eşikler, yerler, zeminleri falan, salon, mutfak şeylerini temizleyecek misin? Özellikle sirkeli suyla arkadaşlar eşikleri, mutfağı, salonu temizleyecek misin? Ondan sonra diyeceğin şey evimde tartışma bitti, evime huzur geldi diyecekmişsin. Yapılması gerekenler bunlarmış arkadaşlar.
Bir tartışmadan sonra gerçekten bazen biz oluyor tartıştıktan sonra evin havası böyle kasvetli bir havası oluyor. O havayı bile atamıyorsun. Yani işte insan böyle böyle bağırıyor, çağırıyor diyelim. Evin içinde o artık dolaşıyor herhalde o şeyler böyle sesler. Gerçekten bir evde kötü bir enerji oluyor. O enerji bu söylediğim şeylerle temizlenecekmiş arkadaşlar. Allah korusun kimseye Allah böyle tartışma, kavga yaşatmasın da olabiliyor arkadaşlar. Onun için olmasın <laughs> diyorum ama ki hani olsa da olmasa da öyle kötü bir enerji hissediyorsanız yine bu söylediklerimi yaparsanız evde ki o kötü enerjiyi bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bugün hiç video çekmemişim. Giderken gelirken 2-3 dakikalık bir videom var. Sabah kahvaltıya gidip çarşıya gidip eve gelince oğlumun evine geldik. Eve gelince çekmedim. Oğlumun evinde biraz yemek tabağını çektim. Gelinim Parla'yı uyuturken ben tabaklara koydum yemekleri. Hazır biz yedik. O arada Parla'yı uyuttu. Öyle biz yedik. Hemen çünkü eşimin eve gelip bir görüşmesi vardı. Onun için hızlı bir şekilde gelmemiz gerekiyordu. Biz hızlıca yemeğimizi yedik geldik. O arada zaten Parla'yı uyutmuş annesi. <laughs> Kendisi de az daha ben de uyuyacaktım diyor. Onun tabağına da koymuştum ben yemeği. Afiyetle yedik. Yarın dedim ben kuru fasulye pilav yapacağım. Gelin dedim. Hatta ders çalışacağım dedim. En kolay yemek dedim kuru fasulye pilav ben dedim. Düdüklüye koyarım hemen pişer. Enes dedik anne daha dün yedik kuru fasulyeyi ya dedi. Miray dedi anne kuru fasulye olmaz ya dedi. Yani Miray da şimdi nohut sevmiyordum. Anne ben dedi nohut koydum bana dedi. Ben nohut yemiyordum dedi. Şimdi acıktım dedi. Kızım dedim ekmeğin arasına çikolatayı sür ye dedim. O da işte yarın okula gitmesi gerekiyor. Daha tam iyi olmadı ama biraz iyi işte. Şimdi antibiyotik falan kullanıyor. Öyle arkadaşlar. Neyse kızım aradı. Ben bir onu arayacağım şimdi. Çayım da daha bitmedi işte. Eşim de çamaşırları katladı Miray ile beraber. İşte öyle annemin montunu belki videolara eklerim. Orada çektim çünkü. Şeyde kahverengi giydirdim önce. Sonra aklıma geldi siyah dedim. Hani bir eşarp aldık oradan biz şeyden. Mes aldığımız yerden. Böyle grili siyahlı ayakkabı, spor ayakkabısı da siyah. Sonra aklıma şimdi baktım siyah mont var. Oradan geçerken aynı yerde yok da siyahı başka bir yerde aynı model. Dedim siyah alalım çünkü dedim her şeyine uygun. Baktım siyah daha iyi yakıştı anneme. Siyah mont aldık arkadaşlar. Yani içi böyle şey yünlü değil de astar ama sıcak tutacak şekilde. Eşim de çay koydu bana şimdi. Eline sağlık. Şimdi benim çamaşırlar oraya koymuştur annemkileri de onları ben dolaba yerleştiririm. O arada yine bir video çekerim. Bugünkü videolarım bu kadar olur arkadaşlar. Kısa kısa.
Şimdi oğlum bir Alanya'ya gidecek olunca ben biraz böyle duygulanıyorum. Yani sonuçta oğlum böyle düzenli bir maaş alacağı bir işe girecek arkadaşlar. Burada emlak işinden iyi para kazanıyorlar. İyi hoş da yani kazandığı zaman iyi kazanıyor ama şimdi bazen de iş yapamadığı zaman gerçekten zorlandı. Stres yaptı kendi kendine. Dedi böyle böyle bir iş var. Ona girmek istiyor. Yan komşusu da girmiş, burada bir yerde çalışıyormuş. Oğlum da işte Alanya'da çalışacak. Onun ehliyetini al, işte onun sınavlarına falan giriyor. Dersini alıyor direksiyon kursunun. İki tane sınava girecek arkadaşlar. Ondan sonra ehliyetini alınca hemen Alanya'ya hemen taşınacaklar. Hemen işine başlayacak. Çünkü gidip gelecekti aslında. Ama çok uzun 1,5-2 saat oluyormuş. Gidiş geliş çok yorulacak. O yüzden orada kalması onun için daha iyi olacak arkadaşlar. Biz dedik gider geliriz sizin yanınıza. Siz de bize gelirsiniz. Yani 1,5 saat sürüyor. Gideriz, orada kalırız, yatarız. Bize de bir gezme kapısı açılır. Bir yöne iyi de işte insan böyle alıştık ya, burada gidiş geliş yapıyoruz falan. Ben onun için birazcık bazen böyle üzülüyorum falan. İşte böyle. Olsun bakalım, onların canı sağ olsun arkadaşlar da. Her şey güzel olur. Sizi seviyoruz. Hayırlı geceler.